Merhaba dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle damızlık hayvan alımı hakkında bilgi vermek istedim. Şimdi bu zamanlar sosyal medyada özellikle Facebook olsun, YouTube olsun dikkatinizi çekiyor. Ben de takip ettiğim abilerim var. Onlardan çok şey öğrendiklerim oluyor. Tabii kendileri damızlık da satıyor. Kuzu olarak da satıyor. Tabii gebe hayvan, ithal hayvan da getiriyorlar. İthal hayvanla ilgili benim biliyorsunuz benim koçum İthal Ile de France. Tabii <laughs> kuzularım, koyunlarım da Romano. Bunlar da ithal ama burada doğma. Yani ben doğdukları yerden aldım. Herhangi bir uyum sıkıntısı olmaz. Ama Ile de France kuzuları, koyunları, gebe koyunları ben ithal hayvan getiren abiden aldım. Bununla ilgili videom da var. Videomu siz hepiniz izlemiştirsiniz inşallah. Ile de France gebe koyun aldım diye. Ben ilk başladığımda 3 tane Romano dişi, bir tane koç aldım. Koç zaten kurbanda kestik. Ben gebe olarak aldım. Bana gebe hayvan dediler. 2 ay sonra doğum olacak dedi. Tabii bu aldığım adam benim yakın köylüm de öyle söyleyeyim. Yakın sürekli tanıştığım, babamın tanıdığı, ailelerimizin tanıdığı biriydi. Yalan olayı olmadı. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Diğer Ile de France koyunlara gelince biliyorsunuz bu Ile de France koçla bu koyunları aynı yerden aldım. Bu hayvanı aldığımda bana ağır gebe olarak satıldı. Yani 1, 1,5 ay, maksimum 2 aya kadar doğum olur dedi. Bu hayvanları ben 2,5 aydır da görüyorsun daha hayvanları kırpmadım bilene. Hepsini kırptım, onları kırpmadım. Dedim ki ya hayvanlar ağır gebe ise düşüğe sebep olur. Gebe şey atmaya, yavru atmaya sebep olur. Yazık, günahtır dedim. Tabi ondan dolayı bu hayvanların hiçbirini kırpmadım. Yani, peki ne oldu? Şu an hayvanlar 3 aya yakın oldu ve hala doğum gerçekleşmedi. Yani burada ithal hayvanda bana gebe olarak satıyor ama hayvanlar gebe çıkmıyor. Buradaki bence gebe hayvan alınmalı mı? Ben bu hayvanlara 2750-2800 lira verdim. Hepimiz videomuzda da gördük. Tamam, hayvanlar güzel, kalıbı güzel, benim hoşuma gitti. Ama bu 3 aylık kuzuya, 2,5-3 aylık kuzuydu yanlış hatırlamıyorsam. 3 aylık dedi ama 3-3,5 aylık dedi ama 2 aylık kuzuydu yani belliydi. Bu hayvana ise 1650 lira var. Bunlar bunun iki katı fiyatıydı. Bundan bir tane alacağım kuzudan bir tane alacağım, iki tane dişi kuzu almış olurdum. O zaman da 5-6 tane almış olurdum, pazarlığımı da ederdim. Tek aldığım için, seçme aldığım için de pazarlığımı edemedim.
Burada hayvanları ben 3 aydır ha bugün ha yarın ha bugün ha yarın doğuracak diye bekliyorum. Tabi burada benim çok bir zararım oldu mu? Benim çok bir zararım olmaz. Çünkü ben yoncam olsun, otum olsun, şeyim olsun, her şeyimi ben kendim ayarlarım çoğunluğunu. Yemler mümkün olduğu kadar kendim ayarlamaya çalışıyorum. Ama farz edelim ki ben 100 tane hayvan aldım. 100 tane ben bu hayvandan gebe diye aldım. Ve 2 aya doğum gerçekleşecek dediler. Aradan 3 ay geçti, hala doğum yapmadı. 100 hayvan her biri günde 2 lira yerse günde 200 lira yem yemiş oluyor. 200 lira bir ayda demek 6000 lira para. Bir ayda 6000 lira param yemiş olacak. Ben çünkü biliyorsunuz koyunda küçükbaş beslemede kuzu demek para demek. Tek kazancın para oluyor eğer ki süt satmıyorsan. Tek kazancın kuzu oluyor eğer ki süt satmıyorsan. Yani burada bu hayvanlar tamam kimse garantisini veremez. O zaman diyeceksin ki ben satamıyorum kardeşim, gebe hayvan satmıyorum. Ben bu 100 tane hayvanın içerisinden 20 tanesi 10 tanesi gebe çıkar, 80-90 tanesi gebe çıkmazsa ben burada derim kardeşim hele bir dur hele. Sen ne yapıyorsun? Damızlık hayvan satıyorsun sen. Burada yani bu olay, bu aldığım hayvanlar benim de aynı olay başıma gelmiş oldu. Ama benim hayvanım az olduğu için sıkıntı yaşamıyorum. Eğer ki ben de 100-150 tane hayvan alsam, bunun 20 tanesi 30 tanesi gebe çıkıp diğerleri boş çıksa tabii ben de sıkıntı yaşarım. İşte benim buradaki, ben dedim ya size az hayvanla başlayayım. Para yok mu? Ben emin olun kredi çekerim, paramı veririm, bir şekilde bu ahırı komple doldururum. Yan tarafa da ahır yapıyorum. Orayı da komple doldururum. Ama işte böyle sıkıntı, sahtekarlara, böyle şeylere denk geldiğinizde komple sizi batırır. Komple sizi bitirir. Siz ekmeğinizin derdinde olurken başkası da ekmeğin derdinde diye başkasının parasının gözünde oluyor. Olmamalı. İthal hayvan getiriyorsun. Amenna. Neden bana boş hayvan satıyorsun? Boş mu, gebe mi, değil mi onu da bilmiyorum. Şimdi ben iki tane hayvan için ultrasona getirip baktırmam ne demek? Veteriner gelmez bile ne. İki tane hayvana gelip ultrason mu yapacağım der. Gelse bile her birinde 100 liradan ultrason yapar. Yani bunda ben tamam koçum vardı sürekli içerisinde. Koçu yeni kestim. Bu gebe değilse de şu an gebelerdir ama doğumunu bilmiyoruz ne zaman olacağını. Ben ondan dolayı eğer ki damızlık hayvan alıp beslemeyi düşünüyorsanız gebe hayvan almayın. Gebe diye satılan hayvanları almayın. Siz gidin böyle kuzular alın. 1000 lira verin. 3 ay bakın. Koça katın. Vücudun yaşını bilirsiniz. Yani yaşını bildikten sonra hayvanın sıkıntı yaşamazsın. Mesela buradaki hayvanların hepsinin yaşını biliyorum. Şu hayvanın, şu hayvan, şu hayvanın, bu hayvanın bilmiyorum.
Bu hayvanda da ben üçüzlerin annesi doğurmuş olarak aldım. 300 vardı yanında. Aldığınızda pişman oldunuz derseniz aldığıma pişman oldum. Pişman olma sebebimi de size şöyle anlatayım. Ben bu hayvanı getirdim. Hayvana bakılmamış, çok zayıftı. 300 yavrular tabi doyamıyor. Onlar anneyi sıkıştırıyor. Ben süt yemi desteklemeye çalışıyorum. Şeyler desteklemeye çalışıyorum. Yani yavrular doğalı 15 gün olmuş. Tamam, yavrular <laughs> ölmemiş ama yani yaşıyla diyemeyiz. Ben aradan 1,5 ay geçti. Anne sürekli hasta. Ondan önce getirdiğimde de anne öksürüyordu. Zaten hatta dedim öksürme var ama sıkıntı olmaz tarzında bir konuşma yaptıydım. Sıkıntı oldu. Bir türlü hayvanı geliştiremedim. Hayvanı iyileştiremedim. Yapmadığım antibiyotik kalmadı. Yapmadığım ilaç kalmadı. Allah yukarıda. Ama bir türlü bu hayvanı toparlayamadım. Şu an hala zayıf. Yani bu hayvan çok zayıf. Ben bu hayvanı gördükçe üzülüyorum. O kadar yem veriyorum. Şu an enerjileri ben maksimum doza çıkarttım hayvanlar gebe diye. Son ayları diye. En yüksek dozda enerjilerden veriyorum hayvanlara. Yine de o hayvan kilo almıyor. Ya diş dökmüş. Bizim gözümüzden kaçan bir şey olmuş. Ya da bu hayvanda bir sıkıntı varmış. Şu an mesela buradaki hayvanların tamamı gebe. Koç kattığım zamanı biliyorum. Ama o hayvanı koç katıp katmadığımı bilmiyorum. Çünkü o zaman hastaydı koçu bıraktığımda. Acaba tuttu mu? Onu da bilmiyorum. Tabii o bir sürpriz olacak. Doğumu nasıl olacak onu bilmiyorum. 300 yavrularına gelince 300 yavrular süt vurgunu oldu diye ben öyle düşünüyorum. Çünkü aldığım yerde bir 20 gün kadar beslenmişti. O zaman da ne kadar süt emdi, ne kadar emmedi, ağız sütü aldım onları da bilmiyorum. Yok, herhangi bir hastalanma yaşamadım. Ama hayvanların gelişimi çok kötü oldu. Yani istediğim düzeyde olmadı. Bunlarla beraber benim doğan, Romanov bende doğan kuzular, ben onları adaklık olarak sattım. Yani şimdi ben hayvanlarımı, oradaki hayvanlarımın tamamını bende doğan kuzularımı adaklık olarak sattım. Bu 300 doğan hayvanlar daha adaklığa bile yetişmedi. Yani şu an ben sattığımda 3 aylıktı. Bu hayvanlar da tahmini 4 aylık. Canlı ağırlıkları 15-20 kilo civarı bir şey. Ya eğer ki 300 doğurduysa hayvan ekstra takviyesini vereceksin. Ya mamasıdır ya farklı keçi sütüdür. Yani bu hayvanlara ekstra takviyesini vermezsen hayvan senin cebinden yer. Ekstra takviyesi biraz pahalı olabilir ama bu hayvanlara harcadığın zamana değmez. Yani burada benim 3 kuzudan ikisi dişi, ikisi erkek, biri dişi. Bir tane dişim var. Ben vallahi onun için uğraşıyorum. O dişiyi alırsam bunların içine atacağım işte. O da çiftleşirse ondan da tabii biz dişi biriktiriyoruz şu an. Dişileri biriktirmenin peşindeyiz.
Bu şekilde planımız var. Yani size diyeceğim, ithal hayvan veya doğum yapmış hayvan almayın. Sana birinci doğum diyor. Hayvan ikinci, üçüncü doğumunu yapmış. Tabii sen net bir yaşını anlayamıyorsun. Ondan dolayı da sıkıntı yaşıyorsun. Hiç size önerim kuzu almanız. 2, 3, 2 veya 2 ay veya 3 ay cebinizden yer ama her şeyi bilirsiniz. Hiç yoktan kandırılmazsınız. Şu hayvanları ben bekliyorum, hala bekliyorum. Ne günü belli, ne ayı belli, ne yılı belli. Bekleyeceğim, duracağım. Yani dostlarım, buradaki benim diyeceğim ithal hayvan alıyoruz. Tamam, veya gebe diye aldığımız hayvanlar boş çıkabiliyor. Tabi satıcının da suçu yok ama satıcı sana derken gebe hayvan. Sen de bir umut gebe alıyorsun. En geç diyorsun ki ağır gebe diyor veya erken gebe diyor. Sen 3 ay bekliyorsun. Doğumu gerçekleşiyor veya 2 ay veya 1 ay bekliyorsun. Doğumu gerçekleşiyor. Ama sen boş hayvanın içerisine bir de koç katmadan beklersen olmuyor. Ondan dolayı ithal hayvan alıyorsanız benim düşüncem hayvan gebe olarak düşünmeyin. İçerisine kesinlikle koçunuzu katın. 25 tane koyuna bir koç. Tabi 15 koyuna iki koç daha, bir koç daha güzel oluyor ama 25 koyuna bir koç kesinlikle içinde olsun. Zaten emin olun, eğer ki koç koyuna gidiyorsa gittiği koyunlar boştur. 15 günde 17 günde bir eğer ki boşsa o hayvanlara gider. Siz hem boşuna beklememiş olursunuz hem de paranız gitmemiş olur. Derseniz ki gebe hayvan mı almak veya doğurmuş hayvan mı almak, kuzu mu almak, ben derim ki kardeş cebinde biraz paran olsun, git kuzunu al ki yaşını bilesin, kaç doğurduğunu bilesin, damızlığının nasıl olduğunu, nasıl yetiştiğini, her şeyini bilesin. Bu şekilde dostlarım, yani bu zamanlar bir iki arkadaş da ithal hayvanlar boş gelmesiyle alakalı gebe deyip de boş çıktıkları, yani %30'larda %20'lerde bir gebelik olan hayvanların çıktıklarını duyduk. Tabi satan arkadaşa da üzüldük. Satan arkadaşı tabi hepimiz takip eden ve seven bir abimiz. Bize çok şeyler öğretti. Ondan da çok şey öğrendik. İnsanlar yanılabilir. Buna kesinlikle bir şey demiyorum. Ama biri yanılırken biri çok batıyorsa, ailesini geçindiremeyecek duruma geliyorsa, yani hani derler ya, komşum açken ben toksam o bizden değildir. Ha komşu ha sattığın esnaf veya kişi, o da benim komşumdur. O açken kesinlikle ben tok olmak istemem. Ben de yanılmıştırım, o da yanılmıştır. Bir şekilde aramızın bulunmasını isterim. Mahkeme yoluyla olmaz da farklı bir yol olur. Yani burada onların da birbirlerinin helallik almaları gerçekten önemli. Sonuçta o da onun kazandığı parasını çocuklarına veya ailesine yedirecek. Ondan kazandığı parayı. Ondan dolayı İthal hayvan konusunda ben tereddütüm. Ben de gördüğünüz gibi 3 ay oldu. 2 aya doğumları olacak hayvanların. En baba dedi, en fazla dedi 2 aya doğumu olacak dedi. Şu an 3 ay oldu hayvanlar. Hala doğum yapmadı. Boş mudur? Belki de boştur. Koç, benim koç şey yapmıştır. Eşlemiştir. Ona da bir şey diyemem. Bekleyeceğiz. Hayvanım az olduğu için burada ben bunu söylemek istedim. Bu videomda da onu anlatmak istedim. Yani gebe hayvan, kimseye güvenip de gebe hayvandır diye almayın. Bu sefer derler ki gebe garantisi, hiçbir hayvanın gebe garantisi olmaz. O şekilde düşünün. Ben de size önerim gebe değil de kuzu almanız. Hem hayvanınızı kendiniz bilirsiniz, hem hayvanınızla ilgili her şeyinizi öğrenmiş olursunuz. Özellikle yeni başlayanlar kesinlikle gebe hayvan almayın. Kesinlikle diyorum bak. Gebe hayvan almayın, gidin kuzu alın. Tamam 5 ay 6 aya cebinden yer ama kafan rahat olur. Her şeyini bilirsin. O şekilde düşünün dostlarım. Ben dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videomu beğeniyorsanız beğen yapıp yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Diğer videolarımın neyle alakalı olmasını isterseniz yorum kısmına yazarak bana iletirseniz ben elimden geldiği kadar onlarla ilgili size bilgi vermeye çalışırım. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.